Meşeden gelir. Meşe balı geliyor mu yoksa?
Ormandan geliyordur.
İşte mesela böyle çıkması lazım.
Evet.
Ki bizi mutlu etsin yani.
Yana gel, güneş arkadan vurunca. Arkada değil değil mi? Tepede güneş.
Tepede değil, arkada.
Silkeliyor. Sonra böyle üzerine gaz veriliyor, sakinleştiriliyor. <laughs> Gaz. <laughs> Gaz.
Gaz.
Tabii ben gaz diyorum da o gaz değil.
Narkoz.
O yararlı şey.
Duman.
<laughs> Duman. <laughs>
Yararlı şey bu. Evet, o aslında arılar için mücadele, varroa mücadele.
Evet, arılar için faydalı.
Bir nevi ilaçlama gibi de oluyor sanki.
Ve Ferhat.
Açmadık değil mi?
Bu çerçeve karakovan.
Karakovan.
Ben e, daha önceki videomda da şu dalaklardan krem yapmıştım arkadaşlar. Yine linkini buraya bırakırım. Nasıl yaptığımı sizler bakabilirsiniz. Oradan inceleyebilirsiniz. Karakovan balı.
Şunları kullanmıştık.
Evet, kullanılan çerçeveler.
Bal için.
Aa, evet, bu sonuçta böyle oluyor.
Krem, aynen. Krem.
O ona bakacağız Sümeyra, bakalım.
Gel bakayım.
Şimdi bu karakovan balını poşete
Canım.
Balları alayım ben.
koyacağız.
Oo, bu güzel bir çerçeve.
Ağzını kapatacağız.
Bunu almayacağız, yok.
Satışa hazır olacak.
Yo yo, bunu almayalım. Çok güzel.
Güzel, aynen.
Onu en sona saklayalım değil mi?
Bunda da yok yavrular. Bunları babam belki Ha, bu süzülür muhtemelen.
Almıştım. Elif bir göstermek için yapıyorum.
Evet, bunu ben yerleştireyim Erdem, sen aç yavaş yavaş.
Aa!
Ne oldu?
Şey var ya, şu teller var ya, onun kalmışı.
Ha, eline bak. Eline bak.
Tamam, al gel aç bunu.
Tutar mısın?
İstediğim yavaşlıkta açabilir miyim?
Aç aç.
Parmağını zımbalama.
Böyle değil mi anne?
Evet. Arkasını bastırmazsan sorun yok Erdem.
Çalışma evinde, iş evinde hummalı bir çalışma var. Ballar satışa hazırlanacak bu şekilde.
Güzel. Aferin sana.
Evet, çok güzel.
Diğer tarafı var mı bunun anne?
Diğer tarafını hatırlamıyorum Erdem.
Bu e, biraz daha böyle siyah olunca polen şeyler daha mı çok oluyor içerisinde?
Enişte diğer yardım eder misin?
Polenler.
Bu neden neden siyah oldu?
Çevireyim ben de.
Soru bu.
Çeviririm ben de yardım ederim.
Evet, biraz o da var.
Cevabı ise kraliçe arı bu gözlere yavru bırakıyor. Yumurta bırakıyor.
Hmm. Hmm.
Her yumurta bıraktığında bir kademe esmerleşiyor.
Aa, bunun bir tarafı açılmamış ki.
Hmm. Yumurtası çok yani şu
Vallahi.
Ver.
anda.
Evet, bayağı iki defa, iki defa falan en az yavru atılmış buna.
Enişte onu bana ver.
Şuradan.
Şunu verebilir misin?
Evet, evet.
Bunu vermiş.
Görün- görünüyor yüzünden.
Normal şartlarda bu bal e, sırlanması gerekiyor. Piyasada gördüğünüz, marketlerde gördüğünüzde bunlar komple şu şekildedir.
Evet.
Aksi takdirde müşteri bunu almıyor. Ama şu gözlerin içi yüzde elli yüzde altmış oranında dolu zaten şu anda.
Evet, sırlanmazsa olmamış öyle mi?
Şeker, evet, yani şekersiz çalıştığımız için onları e, tam dolduramıyorlar. Çok az çıkıyor çerçeve. Şimdi biz bu şekilde de müşterilerimize, tüketicilerimiz zaten bildiği için durumu çok sorun yaratmıyorlar.
Evet.
Bunun kenarındaki bal mumları böyle alıyoruz. Bala zarar vermeden. Ki bu poşette de sıkıntı yaratıyor. Görüntü olarak da sıkıntı.
Evet, poşeti de yırtar değil mi?
Tabii.
Önce çerçevenin kenarlarını da iyice temizleyip sonrasında poşetliyoruz ki zarar vermesin, görüntü de güzel olsun diye.
Arı bakıyor ki yavrular çık.
Aynen öyle. Çok fazla dokunmuyor şu bölgeye mesela.
Evet.
Bir tane yavru çıkmaya çalışıyor anne.
Şu altta bir şey var mı? Temiz. Biz bunu bu şekilde poşetleyeceğiz şimdi.
Çok elleşme onlardan.
Şimdi poşetleyeceğiz.
Evet.
Bu poşetlediğimiz şeyler ne kadar süre dayanabiliyor?
Bir bir yıl boyunca kalabilir. Özellikle kapalı gözlerde kristalize, kristalize olması çok uzun sürüyor. Açık gözler daha erken kristalize olabiliyor.
Anne, anne ters tarafa çevir.
Ha.
Yani buzdolabı bir sene durabilir ama aldığınızda eğer hiç açmazsanız
Bir sene bu şekilde aldığımızda durabilir yani.
Ballar aşağı iniyor.
bu şekilde durur ama açacaksanız hava almayan bir kaba yerleştirmeniz gerekiyor.
Anladım. Vakumlu bir kap olmalı ki.
Vakumlu olmasına gerek yok. Bir
Borcama falan koyduğunuzda.
o streçle sararsınız, problem hiç.
Hı hı.
Anne.
Streçle sardığımızda üz- e, üzeri hava almazsın yeter.
Arı çıktı.
Hava almasın, güneşte kalmasın.
Anladım.
Buzdolabına koymayın.
Evet, buzdolabında olmuyor. Peki, bereketli olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
Bazıları özellikle bu balı istiyor.
Evet, polenli bir bal değil mi?
Arı aynen.
Bu polen.
Şuradan görebilirsin. Şuralarda polenler var.
Aa evet, kahverengi kahverengi dolu.
Bazı kişiler özellikle bunu tercih ediyorlar. Hem
Çerçeve
Baba otuz
polen hem bal.
aldıklarında değil mi?
saniye sayıp kapatayım mı?
Evet.
Ama bak polen de var yani balın içinde.
Yani görüntüyü çok e, iç açıcı olmuyor ama bu daha faydalı bir şey.
Evet.
Evet, gerçekten güzel. Polenler buradan belli yani dolu dolu.
Çevirebiliyor muyum?
Hı hı.
Bilmiyorum.
Polenli bir bal.
yirmi.
Mevsimden dolayı genelde böyle e, yarısı dolu yarısı boş oluyor. Mevsim çiçekleri
Bir de şeker verilmediği için de tam
Bunu bana yardım et kardeş.
şeker verilmediği için de.
dol yüzünü sırlayamıyorlar.
Evet. Arı da gelmiş. Polenleri <laughs> yavruları arıyor galiba.
Bir şey soracağım.
Ne yapıyor?
Arıları şeye zımbalayabilir miyiz?
Erdemciğim.
Tahtaya.
Ay şunun güzelliğine bak, kuzucuk gelmiş buraya.
Ee, Sevgi Hanım, ister